Arkadaşlar merhaba. Yine bir video ile karşınızdayım. Yine bir tornacı vakası. Ee, aktüatörümüz Konya Karaman, Karaman'dan geldi. Biz tabi öncesinden e, kendimiz elimizde olan yapılı olanı gönderdik. Acayip uğraşmışlar. Mahvetmişler aktüatörü. Yani bu pul nasıl eğrilmiş böyle? Şu sekmen nasıl bu hale gelmiş? Eksik parçaları var. Yanlış düzülmüş. Ondan sonra şöyle bir burç yapmışlar arkadaşlar. Şurayı genişletmişler. Şunu yapmışlar. O da merkezli değil zaten. Net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Uyduruk bir şekilde. Bunlar olmuyor arkadaşlar. Bu pirinçten işlenen bu malzeme olmuyor. Biz de yaptırdık. Orijinal boyutlarında yaptırdık pirinç malzemeden. Bu çalışmıyor. Biz bunlardan vazgeçtik. Orijinal parça şu. Bu şekilde. Şimdi biz bunu tamir ederiz diye eskisini istedik. Ona göre fiyat verdik. Gelen parçaya şimdi biz kendi orijinal burcunu takıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yerine de tornacı genişletmiş. Şimdi biz bu işin içinden nasıl çıkacağız? Ekstra masraf yapacağız şimdi buna. Yani anlamıyorsanız yapmayın arkadaş. Böyle olabilir mi ya? Bu parça olur mu ya? Şuna bakın. Hiç alakası var mı? Şununla şunun hiç alakası var mı? Bunun içinde özel bir kaydırıcı bir malzeme var. Sürtünmeye dayanıklı, e, kayganlaştırıcı bir malzeme var. Yani yağsız bile kalsa bu çalışabilecek bir malzeme var içinde bunun. Orijinali bu. Şu da bizim özel yaptırdığımız sarı. Bu olmuyor. Bu da olmadı yani. Yoksa elimizde çok var. Sarıdan çok var. Heh. Burada. Biz bunları kullanamıyoruz. Niye? Bunlar çöp oldu zaten. Kullanamıyoruz. Olmuyor. Müşteriyi mağdur etmeye bir gere hacet yok. Orijinal burçlar şunlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım işin içinden çıkmaya çalışacağız.